İsrail-Hizbullah çatışmasında can kaybı her saat artıyor. Lübnan'da çok sıcak dakikalar yaşanıyor. Hemen o noktaya gideceğiz. Sertaç Murat Koç ve Burak Sipahi Lübnan-İsrail sınırında. Sertaç, nedir oradaki son durum, bize neler aktaracaksın?
Elif, aslında tablo giderek trajik bir duruma doğru evriliyor ki hayatını kaybedenlerin dünden bu yana İsrail saldırılarında tam 558'e yükseldi. Bunlardan 50'si çocuk, yine 100'e yakını kadın. Tam 1835'te yaralı var ama bunlar Lübnan Sağlık Bakanı tarafından açıklanan son veriler. Yani bu yaralılardan durumunun çok ağır olduğu bilinenler var. Yani bu önümüzdeki dakikalarda bu tablo yine değişeceğe benziyor. Çünkü dünden bu yana buna alıştık artık. İsrail geride bırakılan 12 aya yakın süredir en yoğun hava saldırısını dün gerçekleştirdi ve tam 1400'e yakın noktayı eş zamanlı olarak hedef aldı. Yani dün sabah saatlerinde başladı, geride bıraktığımız geceye kadar devam etti bu saldırılar aralıksız olarak. Tabii an itibariyle bir sessizlik hakim ama saldırılar karşılıklı olarak devam ediyor. Biraz dozajı düşmüş durumda ama İsrail ordusundan gelen açıklama Lübnan'ın güneyini hedef almaya yeniden başladığını duyurdu İsrail ordusu ve hemen yayına geliyorum bilmiyorum ama yine yakınımızda İsrail savaş jetlerinin mühimmatlarını bıraktığı noktalarda patlama sesleri bana kadar ulaşıyor diyebiliriz. Tabii şimdi Burak Sipahi nerelerde yaşandı bu saldırılar, onları göstersin. Burası Lübnan'ın en güney ucu, yani karşı gördüğünüz tepe İsrail. Onun arkasında İsrail yerleşimleri başlıyor ve bu noktadan gelen savaş jetleri işte karşıda görebildiğiniz bütün noktaları, yani her santimetre karesini vurdu desem yanlış olmaz. Yani birçok vadi var, birçok yerleşim birimi var, birçok tepe nokta var. Yani aşağı yukarı bu gördüğünüz alanın her tarafını İsrail savaş jetleri bomba yağmuruna tuttuğu yoğun bir bombardıman gerçekleştirdi. Ama an itibariyle görüyorsunuz bir sakinlik hakim. Seyrek de olsa yine İsrail saldırıları devam ediyor. Tabii İsrail ordusu hedefini açıkladı. Seyir füzelerini vurduk, roketleri vurduk, fırlatılmaya hazır füze rampalarını, roket rampalarını imha ettik. Yine Hizbullah'ın elindeki İHA'ları ve askeri altyapısıyla Hizbullah mensuplarını hedef aldık dedi İsrail ordusu. Özellikle Daniel Hagari bunun daha da devam edeceğini ifade etti İsrail ordu sözcüsü. Ama rakamlara baktığımızda sadece Hizbullah mensupları hedef alınmışa benzemiyor. Çünkü Hizbullah'ın açıkladığı dünkü saldırılarda yalnızca 2 mensubunun öldüğü ama 558 sivil ki 50'si çocuk bunların hayattan koptuğunu görüyoruz Lübnan Sağlık Bakanı'nın yaptığı açıklamadan. Tabii bu gördüğünüz noktaların dışında İsrail'in hedefinde güneyde Nebatiye, Zerariye ve Ensar noktaları vardı. Yine Litani Nehri'nin güney bölümü vardı. Doğuda da İsrail saldırıları sürdü. Yani güneyle hiç alakası olmayan noktalarda Beka Vadisi'nde özellikle Şemstar, Baalbek, Nebişit gibi noktaları da hedef aldı İsrail diyebiliriz. İsrail ordusu hem hava saldırılarını sürdürüyor, bir yandan da kara unsurlarını Lübnan sınırında konuşlandırmaya devam ediyor ve bu tahkimatı her geçen gün daha da güçlendiriyor diyebiliriz. Beyrut'u da hedef aldı yine dün akşam saatlerinde İsrail bir binayı vurduklarını doğruladılar. O binada Hizbullah'ın önemli komutanlarından Ali Karaki'nin olduğunu ifade ettiler. Ama Hizbullah'tan yapılan açıklamada Ali Karaki'nin orada olmadığı, hala hayatta olduğu yönündeydi. Yani İsrail'i yalanladı bir anlamda. Tabii Hizbullah karşılık vermeye çalışıyor. Hizbullah da elindeki roket ve füzelerle İsrail'in kuzeyini hedef alıyor ki bugün sabahtan bu yana 100'ün üstünde, hatta biraz önce de bir atış yapıldı. 150'ye yakın roket ya da füzenin İsrail'in kuzeyine yönlendirildiği, başta Kiryat Şimona, Hayfa noktalarının olduğu ama Demir Kubbe'nin yani İsrail Hava Savunma Sistemi'nin bunların büyük çoğunluğunu imha ettiğini havada ama bazılarının da İsrail'in kuzeyindeki yerleşim noktalarının yakınlarına düştüğü, yangınların çıktığı ve hasar oluştuğu ifade ediliyor diyebiliriz. Ancak Hizbullah Demir Kubbe'yi aşamamışa benziyor. Yani İsrail canını tam anlamıyla bu saldırılarla yakmışa benzemiyor. Tabii üst düzey komutanlarını da kaybetmeye devam ediyor Hizbullah bir yandan. Sonuncusu önceki gün oldu. İbrahim Akil ile birlikte 15 üst düzey Hizbullah komutanı öldürülmüştü ki 8 Ekim'den bu yana öldürülen Hizbullah mensubu sayısı 505'e yükselmiş durumda. Bunlar arasında Fuat Şükür var, İbrahim Akil var demin söylediğim. Ahmet Mahmut Befbi, Nimet Nasır gibi Hizbullah'ın önemli komutanları da yer alıyor diyebiliriz. İşte an itibariyle bir sakinlik var bölgede ama bu verilere bir de Lübnan gözünden bakalım neye işaret ediyor? Yani hayatını kaybedenlerin sayısı 558 kişi öldü dedik an itibariyle ama bu daha da artacağı benziyor. Bundan 50'si çocuk. BM raporlarına yani Birleşmiş Milletler verilerine baktığımızda geride bırakılan 11 ayda öldürülen çocuk sayısından daha fazla bir günde öldürülen çocuk. O da 50 şimdilik tabii. Yine Lübnan Sağlık Bakanı Ebyat 1975-90 arasında Lübnan iç savaşında bile dün öldürülen insan kadar, yani bir günde öldürülen insan kadar insanın ölmediğini işaret etti ve en kanlı gün bu dedi. Bunu da altını çizelim. İnsanlar artık bu noktalardan kuzeye kaçıyorlar. Zaten 200 bine yakın insan buraları terk etmişti 11 aylık süreçte. Artık Suriye sınırına da dayandı diyebiliriz. Yani Lübnanlar kuzeye kaçıyor, ülkelerini de terk etmeye başladılar. Okullarda eğitim öğretime ara verildi ve okullar, üniversiteler, enstitüler barınma merkezlerine dönüştürülmesi kararını verdi Lübnan devleti. Yine Birleşmiş Milletler Lübnan'ın güneyindeki sivillerin hayatta kalmasından endişe duyuyoruz. Yani hayatta kalamamalarından endişe duyuyoruz ciddi anlamda dedi. Hizbullah şunu söylüyor. İsrail'in Gazze'ye saldırıları durmadan bizim saldırılarımız durmaz. Düzeltiyorum. Hizbullah bunu söylüyor. İsrail de şunu söylüyor. Kuzeyde boşalttığımız, tahliye ettiğimiz insanlar evlerine dönmeden biz de durmayacağız diyor. Yani iki tarafta durmayacağı benziyor. Bu açıklamalardan da bu anlaşılıyor. Bir de bölge dışı aktörle not olarak aktaralım ve yayını öyle bitirelim. 40 bine yakın Amerikan askeri var bölgede ama Amerika'dan çıkan son karar bu sayının daha da artacağı, Orta Doğu'ya ek asker gönderileceği yönünde. İşte tüm bu gelişmelerin ışığında biz de yine hem sınırın sıfır noktasında olacağız, hem başkent Beyrut'ta olacağız ve aktarmaya devam edeceğiz. Elif.
Pekala.